Herkese
Selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
bugün e, sizinle çok uzun zaman önce aldığım ve bir türlü inanın yapmaya fırsat bulamadık değil mi Eymen?
Evet.
Artık bugün Eymen dedi ki anne bunu yapmamız lazım, artık çekmen lazım dedi bu videoyu. Çünkü ben bunun nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum dedi. Ne olduğunu göstereyim mi size?
Suriye cipsi.
Suriye cipsi arkadaşlar. Bakalım e, ben bunun çok yararlı bir şey olduğunu düşünmüyorum aslında. Ama gerçekten böyle rengarenk görünce Eymen baksana kırmızı. <laughs> Aynı plastik gibi.
Çok fazla kırmızı var.
Çok kırmızı var, mavi var. Bunu rengarenk bir şey görünce dedim hadi ee, nasıl bir şey bunu bir yapalım dedik. Ve ne yaptık Eymenci? Şöyle tavamızı hazırladık, yağımızı da koyduk. Ee, bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Eymen ne renkleri koymak istersin? Bir saniye şu e, telefonumuzu karşıya alalım.
Mavi.
Daha güzel görüntü olsun. Arkadaşlar e, şimdi biz bir tripod kavgasına girdik. E, küçük elfi tripodumuz da var. <laughs> Çok komik şeyler yaşadık az önce. Neyse o bizde kalsın. <laughs> Neyse tavamızı hazırladık. Yağımızı koyduk. Şimdi bakalım. Ay. Ya yeni taşındık biliyor musunuz evimize. O yüzden şu...
Anne yine yanlış yere yaktım ben.
Ay bir dakika.
Telefonu yakacağım.
<laughs> Telefonu yakacaktım vallahi. Tamam. Hallettik. Eymen şimdi renklerini seçelim.
Ben hepsinden dökeceğim.
Hayır, hepsinden dökmüyorum. Renklerini seç bakalım.
Ee, bir tane mor var şu şekilde.
Evet.
Aldım. Bir tane
Ben de turuncu sevdim. Sarı sevdim. Al.
var.
Ee, kırmızı güzel. Yeşil de çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar?
Ben şöyle yaptım.
Hı hı. Şimdi tavanın kızı kızmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Şöyle.
Şöyle bakın. Şöyle bir e, şeyi on T L'ye mi aldık? on T L'ye aldık arkadaşlar. Atmadın değil mi ağzına?
Hayır.
Çıkar bakayım.
<laughs> Atsam zaten kamera e, izleyicilerimiz görürdü.
Değil mi? Ama onlar sonra görecekler.
Şaka atma. <laughs>
Sakın. Bakalım tavamız kızdı mı? Tavamız baya kızıyor. Şöyle göstereyim mi size tavamızı hemen?
Evet kızdı.
Böyle.
Kızıyor yavaş yavaş arkadaşlar.
Evet, çok sinirli şu anda.
<laughs>
Bir tane atalım mı? Bir deneyelim bakalım.
Dur anne tam ortaya atacaktın. Niye oraya attın? Bak.
Hmm. Dur dur atma, daha kızmamış.
Şu. Olsun biz kızarken atalım yine.
Ben size şimdi ayrı da çekeceğim arkadaşlar görüntü tripod'dan alıp da. Şöyle yapalım.
Harika bir shorts da çekeceğim sizler için. Merak etmeyin. Arkadaşlar shortslarımızı da seyrederseniz çok seviniriz. Gerçekten hepsinde çok güzel emekler harcıyoruz. Sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var. Eymen dur. Tamamdır.
Tamam. Arkadaşlar çok iyi oldu tava.
Hmm. Şöyle gösterelim mi tavayı Eymen'cim? Şöyle birazcık daha dolduralım ama doldurmayalım.
Birazcık.
Bunlar büyüyecek zaten.
Evet.
Bir dakika.
Şu an koyduk.
Ya renklerin güzelliğine bakar mısınız? <laughs>
Şu an yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi tavanın tava kızmadan koymuşuz. Arkadaşlar.
Şu an bir değişmeye başladı.
Eymen.
Bir değişim oldu arkadaşlar.
Baksana.
Şu, oo bak.
Başlıyor. Eymen başlıyor.
Evet, evet, oynuyor, oynuyor.
Eymen başlıyor.
Oynadı. Aa, şu an, ama daha yapacağız.
Evet.
Daha da yapacağız. Arkadaşlar daha var. Aa bak şu da gidiyor.
Oo. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bunun çok faydalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hiç bir zaman almamıştım. Eymen ilk kez böyle bir şeyle karşı karşıya geldi. Değil mi Eymen?
Arkadaşlar e, neden zararlı olduğunu anlatayım. Çok yağlı oluyor yani.
Bir de sanırım boyalı değil mi bunlar?
Büyük ihtimalle.
Bir de değişik bir yapısı var baksanıza. Böyle plastik gibi, değişik lastik gibi bir şey.
Bir tane daha atsana. Tam kızarken.
Bir tane daha atalım. Kızgınken at. Ay üstüne koydum yanlışlıkla ya. Heh. Bir tane daha attım.
Hmm. Nasıl yapıldı?
Ya çok güzel olmadı mı Eymen?
Evet.
Baksana.
Ama biraz daha bekleyeceğiz. Bu şöyle bir şey oluyormuş arkadaşlar.
Ama aslında çok büyük oluyor dediler. Niye bu kadar büyümedi bu? Eymen?
Çok biz de anlayamadık. Büyük ihtimalle çok fazla yağ attıkları için olabilir.
Ha?
Çok fazla yağ attıkları için olabilir.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü birleşiyor ya yağlar.
Neyi bileyim? Ben çok yağ zapt etmek istemedim. Çünkü ben bunu yedirmeyi düşünmüyorum ama tadına bakarız tabii ki Eymen seninle.
Hı hı.
Baksanız arkadaşlar, an ve an Suriye cipsi yapıyoruz sizinle.
Bir tane daha atalım mı?
Of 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 of. Eymen Eymen.
Anne dur, anne dur yağ dökeceksin.
Sanki karıştırdıkça büyüyor. Hayır hayır, karıştırdıkça büyüyor Eymen. Dur bir tane de turuncu atalım.
Nasıl büyüdüğünü göster.
Bak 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 bak. Bak şimdi büyüyecek. Yeni attığımıza bakın arkadaşlar. Bakın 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 bakın.
Hemen gidiyor.
Bak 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 bak. Eymen.
Çok iyi oldu.
Evet.
Bir tane daha.
Bakın. Yeni attıklarımıza da bakın.
Tekrar attım ben arkadaşlar. Oo çok hızlı büyüyor anne.
Evet evet evet, büyüyor arkadaşlar. Karıştırdıkça büyüyor. Hı.
Aa çok hızlı büyüyorlar. Anne versene onu. Ver bir. Ver ver.
Bak bakalım.
Bana paketi ver. Paketi. Paketi ver.
Ne yapacağım paketi?
Atacağım. Birkaç tane daha.
Tamam.
Kırılmış. Kırılmış. Kameraya göstereyim.
O ne kadar çabuk büyüyor bak kızgına koyunca Eymen.
Çok hızlı. Çok hızlı büyüyor.
Oo ne kadar hızlı büyüdüler. Demek ki bunu kızgın tavaya koymamız lazımmış Eymen.
Hani şunu biraz ittirsene.
Biz biraz hata yaptık. Eymen kızgın tavaya koymamız gerekiyormuş, gördün mü?
Ama bak en büyüğü şu an o. Turuncu olan. Şuradaki. Ve çok hızlı büyüyorlar.
Evet yeter yeter Eymen yeter. Şimdi bir tadıma geçeceğiz şimdi.
Birkaç tane daha dökeyim.
Tadıma geçeceğiz yeter.
Ben
Bence yeterli. Hayır hayır böyle bir şey koydurtmam beslenmene. Sessiz sessiz konuşma, böyle bir şey beslenmene giremez.
atıyoruz şu an.
Şimdi bunları aldık arkadaşlar. Bir saniye. Tripoda koyayım telefonumuzu. Ve şimdi hemen ne yapıyoruz? Tabağımıza hemen bir müsaade et. Şöyle peçete koyup, peçeteyi koyup böyle tek tek pişenleri alalım.
Ama daha dur. Pişenler var.
Birazdan tadıma geçeceğiz arkadaşlar.
Biraz soğumasını bekleyeceğiz çünkü sıcak olabilir.
Evet. Ay, elime, elime sıçradı. Baksana. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle gösterelim.
Zombi beyni gibi. <laughs> Şu mavi olanlar. <laughs> Anne de zombi beynine benziyor şu.
Son bebeğini mi?
Bak şu böyle zombi beynine benziyor.
<laughs>
Aa.
Kapatalım artık bunu.
Aynen. Yarım, e...
Her yer yağ oldu. Fırınımı yeni temizlemiştim. Of, elim de yandı. Oo, elim çok yandı. Evet arkadaşlar, şimdi işin en önemli kısmına geliyoruz. Bir saniye, çok özür dileriz. Evet Eymen.
Arkadaşlar biz videoyu duraklatıp şunların soğumasını bekleyeceğiz.
Bakayım ya.
Anne düşüyordu. Bakma bakma bakma.
Yo yo soğut. Eymen zaten soğuk gibi sanki. Şunun tadına bakayım be.
Ben de alayım.
Biraz yavaş ye.
Aa yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama arkadaşlar yine bekleyin siz.
Arkadaşlar biz kaldığımız yerden buradan devam etmek istedik.
Şimdi ben bir tane daha tadım, tadım yapacağım.
Evet. Ben bir de pembenin tadına bakayım.
Mısır gibi. Mısır gibi ya. Şimdi mavi, mavide bir şey olacak mı?
Mavi de aynı mısır.
Ama
Arkadaşlar mısır niyetine yiyebilirsiniz. Güzel.
hayır, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Boyalılarda özellikle bir de şuna bakacağım. Boyalılarda acayip bir boya tadı var. Kesinlikle Eymen yeme artık boyalıları. Sade ye. Sadelerde gerçekten bir cips e, kokusu aldım ama boyalarda hem cips hem boya kokusu var. Kesinlikle tavsiye etmiyorum boyalıları. Renkli olarak değil. Bunların sadeleri de var. Alırsanız annenize şöyle sadelerini aldığını yeme. Sade ye.
<laughs>
Sade ye. Allah Allah. Neyse hadi. Tamam. Arkadaşlar e, biz ne yaptık? Önce Mert Suriye cipsimizi denedik. Çok daha güzel oldu ama sağlık bakımından renklerini kesinlikle tavsiye etmiyorum. Alırsanız şu sadece boşuna alabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yeme artık. Neyse. Kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Videolarımıza like atmayı unutmayın.
yüz K olmamıza çok az kaldı. yüz K'da çok güzel bir parti hazırlayacağız. Ee, Allah nasip ederse plaketimiz de elimize ulaşsın. Çok güzel bir parti hazırlayacağız. yüz K için destek olursanız çok seviniriz. Kendinize çok dikkat edin.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Yeme artık.
<laughs>